Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün PUBG oynayacağız. Öyle yani. O zaman biz başlayınca gibi başlatırım. Yalar olsun. Olamaz. Hayır. Hayır olamaz. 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 Üst kata saklanalım. Hayır. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Belki orada silah vardır. Hiç kimse vuruldu mu? Hiç kimse vuruldu mu? Canın gitti mi? Arkadaşlar silah bulamadım. <laughs> Silah yok. İki tane mermi buldum. Daha ne silah yok. Mermi isteyen var mı? <laughs> Ananı. Hayır ya silah. Oğlum silah yok. Ne?
Ben senin silahımı
Oğlum lütfen ya. Silah yok. Lütfen. Tamam. Silah. Silah. Dur yapma. Ama beni elleme, ben kaçayım. Tamam. Tamam. Ben sana vurmayacağım. Beni bırak, beni bırak. Tamam. Ne yapayım oğlum, bulaydın. Diyordum bak. Uy! Oğlum ya az kalsın ya. Yusuf Ali'nin bir canı gitti mi yani? Tamam ben mermi koyacağım baba. Mermi bulamadıysam bizim kabahatimiz yok. Kaç o zaman kaç. Tamam bir git mermi bul. Evet arkadaşlar mermi dolduracağım. Bekle sen dur. Sen bekle dur. Ha, o zaman ağla. <laughs> Tamam dur. Dostluk. Bak beni elleme. Beni. Hayır öyle bir şey yok. İstediği gibi vurur. Hadi oğlum. Arkadaşlar durun. Adamlar geldi. Oğlum vuruldum ya.
Uy vurdum. Headshot. Headshot. Headshot vurdum. Öldü. Headshot vurdum. Headshot vurdum. Sen öldün. Öldün.
Yok lan, ben sen vurunca ölmüyor.
Öldün, silahını yere. Alabilirsin. Adam öldürdün mü alabilirsin. Oh oh. Yüzüme geldi. <laughs> Adam olun lan. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapma, öyle bir şey yapma. Oğlum ben sıkıştım burada arkadaşlar. Allah Allah vurmadım.
Abi sıyırttan gözünü.
Arkadaşlar bakın. Sen öldün. Kenara çekil kenara.
Bazı yerleri kes. Mesela ben şarjör doldururken kes, ya da basarken kes.
Yok öyle bir şey olmaz. Hadi. Ben bir dolduracağım arkadaşlar. Sen kenara geç, sus kenara geç.
Ama ben kaydımı başlatmadım da.
Kenara geç, kenara geç. Uy, sıçrarken hadi. Başka oyunlarda oynayacağız.
Ne oldu?
Aman kurban sessiz ol. Arkadaşlar iki tane şarjörüm var benim. Yine şanslıyım. Yine kıymet bilirim yani. <laughs> Benim bayağı bir mermim var. Benim sıkıntı yok. İki tane silahım oldu. Bu çok güzel bir şey. Güzel bir şey. O zaman başlayalım. Hayır ya, adam beni sıkıştırdı. Yüzümden de vuruldum zaten. Uy. Arkadaşlar bir silah gitti, ben de yeni silah geçiyorum. Bende silah bitmez. Ben bu kamerayı buraya dayıyorum. Kenara gel, kenara. Benim bir doldurmam lazım arkadaşlar. Ben mermi dolduralım. Bazıları beni izliyor. Hainler. Hain gelme. Vuruldum, vuruldum. Hayır vurulmadım. Allah belamı versin. Hayır, vuruldum.
Abi çok pis fazla oldu. Gelin lan buraya. Ha, silahımı almamış enayiler. İki silahım var. Gelme. Gelmeyin tabii oğlum. Gelme. Vururum. Ne? Tamam oğlum ya. İki tane fazladan silahım var ama hiçbir işe yaramıyor. Yapacak bir şey yok. Oo. Az kalsın vurdum lan. Vurmadı. Şerefsiz ya.
Hasan, ben senin şu anda 7, 8 canım gitti. 5 mi?
Camı kırdım. Bak, bak.
Haydi herkesi çek.
Yusuf Hüseyin sandım. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi iki kişi saldıracak. Birazdan aşağı gitmem lazım.
Of vurdum. Kesin vurdum. Seni. Teslim oluyorum ama mermi bitti.
Allah, mermilerimi dolduruyorum. Mermilerimi dolduruyorum. Sona kadar kim olacak belli değil. Hayır öyle değil lan, öbür türlü çekiyorum. Arkadaşlar işte şimdi şarjörümü dolduracağım. Saldırıya geçeceğim.
Şöyle tutayım da. Şöyle tutayım bak.
Bir de bana göster, bir de beni göster. Arkadaşlar şimdi saldırı moduna geçiyorum. Her yerden saldırabilir miyim?
Seni başından vururum ha.
Ne?
Son mermi kafandan vururum Hasan, gelme.
Ne?
Kapıyı kapattı, kapıyı.
Hasan gelme. Gelirim. Bak.
Kapıyı kapattı. Orada bakıyor.
Öldürebilirim. Tamam ben seni öldürebilirim. Sen bir sürü kez vücudundan vurdum. Vücudundan vurdum. Hüseyin seni Hüseyin. Bir sürü kez boynundan vurdum. Boyunda kafa sayılıyor. Boyun.
Orada orada. O az kalsın vuruyordu. Dik tut kamerayı. Herkes çekiyormuş. Ne var lan? Oğlum sıkıştırdılar beni.
Neredesin oğlum?
Pusu bu. Orada.
Dur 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 dur.
Vurma. Hayır. Benim son 5. Benim 5 canım var.
Nereye? Bekle seni geldi oğlum. Şurayı Allah için açacak var mı ya? Ben içeride.
Kapıcıyla. <laughs> Bir şey çıkarmıyor.
Arkadaşlar, bir oyuncu değişikliği yaptık. Artık kameramanımız var. Evet. Ama kamera böyle bir kamera. Güzel bence. Hadi devam. Devam let's go. Şurada başlatalım. Başlamış zaten. Hadi bakalım. Yusuf hazır olun. Arkadaşlar sıkıştırdım. İkisi de ikinci katı.
Arkadaşlar büyük bir
Dermişim, dermişim.
Çıkamadı maalesef.
<laughs> Oğlum bu ne? Adam ele geçirdi ikinci katı ya. Geleni ateş ediyor.
Uf, orada pusmuş.
Gel lan buraya.
Geliyor.
Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Mermi bitti ama yeni silah var. Oğlum biz bunu vurulup vurulmadığını nereden anlayacağız? He? Belki ben bunu vurdum şimdi ya.
Ya bak, bu saatten sonra herkes vuruldum mu vuruldum desin.
Ya oğlum bak şu keskin nişancı gibi beni vurdu diye daha iyi. Oradan vurdu beni.
İyi vuruyor.
Vurdu şey. Oğlum adam arkama vurdu. Açıkta olsaydı şimdi vurmuştu.
Evet. Burada da.
Oğlum vallahi keskin nişancı gibi. Geçmiş olsun ya. Tamam, mermi doldurdum.
Şurada da birisi var. Aha bu.
Evet abi. Tamam git buradan, git buradan oğlum.
Uf, iki kişinin burada.
Tamam, ver silahını.
Git oradan bana ne? Kaptım ben bunu silahını, ne yapayım?
Evet.
Git bak vururum.
Vermiyor, ver silahını.
Hayır vuramam.
Oradan.
Veremem, veremem imkanım da var. Ya da Allah'ım ne yapayım ben senin silahını.
Şarjör yok ki.
Tamam işte verdim.
Evet, orada ve buradaki bir arkadaşla onun savaş çıktı.
Verdim. Bana vurmak yok, anlaşalım.
Evet, plan yapıyorlar. Evet, orada bana sıkma. Evet, iki kişinin orada bir savaşı. Allahu Ekber. Evet, bu da burada mermi doldurmaya çalışıyor. Yeni paket aç.
Yaşamaya çalışıyorum.
Yaşamaya çalışıyormuş, öyle diyor. Orada evet. Burada da birisi var. Evet, pusu. Evet, yukarıda savaş. Evet, savaş.
Oğlum buz gibi geldi.
Evet. Hemen aşağıya çekmemiz lazım. Birbirlerine koşturuyorlar.
Mermi bası. Mermi bas.
Mermiymiş, mermi.
Çünkü yani onun da yok, benim de yok. Kaldı böyle zor diye. Mermilerimi doldur. Yukarıdaki çocuk yanıma gel. <laughs> Vurdun mu? Gel lan buraya.
Tamam. Bir arkadaşımız oyundan ayrıldı.
Ben bunu sıra
Yukarıda açacağım
Hayır.
Evet. Tek iki kişiler. Onların savaşlarını izleyeceğiz. Evet. Bir arkadaşımız orada. Hemen bir arkadaşımızın yanına gidiyoruz.
Ne yapacaksın?
Evet.
İki tane mi var?
Evet.
Bir tane var ya, bende bir tane var.
Ne yapayım? Benim oyun başından beri iki tane var.
Evet. Evet, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Söyle, söyle. Çekil, çekil.
Ediyor musun? Etmiyorsan bir de sıkıyorum. Etmiyor musun?
Ediyor.
Tamam ediyor. Kazandım.
Arkadaşlar.
Bir alkış, bir alkış. Bir alkış.
Kapattım ben kendimi.
Oyun bitti oğlum, alkışla. Ya çek.
Evet.
Videonun sonuna geldik burada.
Evet.
Evet. Şimdi başka bir video çekeceğiz ama onu söyleyemeyiz. O başka videonun konusu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.